Gel babaş gel. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken büyük ihtimalle Zorro Baba Türkiye'de olmuş olacak. Dağda, yine dağlarda, yine orada. Yani oğlumu Türkiye'ye gönderme kararı aldık. İsteyen çok kişi oldu. Satın almak isteyen kişiler oldu. Ama ben Fettah abiye layık gördüm. Geldiği yere gidecek. Değil mi benim oğlum? Değil mi babuş? Ha? Orada güzel dişilerle üreteceğiz. Oğlumu davara gidecek eskisi gibi. Son ömrünü, son ömrünü, son yaşlarını gel. Oh. Davarda geçirecek benim oğlum. En azından arkadaşlar orada köpek güzel bir şekilde yaşlanır. Zaten yaşlandı biliyor musunuz? Bizim şimdi burada Zorro'ya dişi getirme gibi bir lüksümüz yok. Yani yeni eve geçiyoruz. Bizim yeni dişi getirmemiz 1,5-2 sene sürer büyük ihtimalle. Yani bir sene sürsün hadi. Ama onu bile yapamayız şimdilik. Zorro yaşlandı. Ne olur ne olmaz. Ona dikkat etmek gerek. O yüzden Türkiye'ye göndereceğiz. Mehmet abi sağ olsun. Bize bir adam buldu. İşte bugün gidecek herhalde inşallah. Normalde yarın gidecek. Yarın diyorum. Dün gidecekti de. Şimdi bugüne kaldı. Mecbur. Bugün göndereceğiz. Gel oğlum. <clears throat> Bugün göndereceğiz işte arkadaşlar. Bugün büyük ihtimalle akşama doğru köpeğimizi yola çıkmasına yüklemiş olacağız. Yola çıkar gider. Yani Türkiye'de üretilecek. Türkiye'de bir sürü dişi var. Onlara çekilecek. Onlarla yavrusu tutulacak. Davara gidecek benim oğlum. Yani en azından burada kafesin içinde ölmektense bir ağacın altında, bir taşın altında rahmetli olması daha iyidir. Yaşı geldiğinde, hak baki olduğunda, değil mi? Değil mi? Öyle arkadaşlar işte yapacak bir şey yok ya. Değil mi baba, kurban olsun sana. O benim oğlum. Öyle. Yani üzülüyoruz ama onun için en iyi olan o. Bu arada hiçbir şekilde satmıyoruz köpeğimizi. Köpeğimizi emanet gönderiyoruz. Yani kalacağı yer orası. Orada eşleşecek, orada yavrular olacak, orada büyüyecek. Yavruları orada yavrularla büyüyecek. Yani köpeğimizi götürüp kimseye satmıyoruz arkadaşlar. Karşılıksız.
Yani hizmetse hizmet. Anlatabiliyor muyum? Hizmetse bu hizmet işte. Başkası değil. Yani öyle. Bir şey değil. Benim oğlum gidecek. Eşleşecek. Yavrular olacak. Zaten büyük ihtimalle kışın ben bahara doğru işte Şubat sonu, Mart sonu gibi gideceğim. Kendisini görmeye. Ha babam. Tamam, ben senin kıllarını tutuyorum. Tasmanla tutacağım onu. Ben eğer bu tüylerden tutmazsam anne beni öldürür. Anne dedi oğlum gitmeden önce oğlumun tüylerinden mutlaka bana tutacaksın. Biz de o tüyleri seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun tüyleri kalacak bize. Hidayet dedi tutman gerekiyor, tutmam gerekiyor. Yani patron büyük yerde. Ya dediğim gibi çok kişi istedi ama ben satamadım köpeğimi. Satmak da istemedim. O yüzden Fettah abi uygun gördüm. Fettah abiye göndereceğim. Yani değerini verenler oldu arkadaşlar. Şimdi satsaydım bu köpeği 3000, 4000 sterline. Burada 5 kağıda da verirdim. İngilizler de istedi benden de ben vermedim köpeğimi, vermem de. Tamam babuş, tamam, gideceğiz. Gideceğiz. Öyle arkadaşlar. Oğlumuzu Türkiye'ye götüreceğiz. Türkiye'de büyüyecek, değil mi? Değil mi? Ha? Değil mi? Ben sana ölürüm. Hı? Ben sana ölürüm. Öyle arkadaşlar yani. Türkiye'de olacak. Yavrularını abimle birlikte üreteceğiz, çoğaltacağız işte. Yani o kadar emek ettik maddi manevi oraya. Yine ediyoruz, maddi manevi göndereceğiz. Üreteceğiz işte. Yani burada çünkü gece zaten artık kısır. Gece doğum da yapamayacak. O yüzden bana dişi lazım Zora'yla üretmek için. Ben şu an onu getiremiyorum. Zora yaşlı. Riske atamam köpeğimi. O yüzden bütün masraflarını, her şeyini karşılayıp Türkiye'ye göndereceğiz. Memlekete geri dönüyor değil mi benim oğlum? Ama baba kışın hemen senin yanına gelecek. Hemen geleceğim seni ziyarete. En kısa zamanda Allah nasip etsin. Oy kurbanın sana. Oy kurbanın babası. <laughs> Hidayet'in videosu da var, dün vedalaştı dün akşam. Onu da bu videoya ekleyeceğim. Biraz ağlamaklı ama olsun.
Can o can. Can o. Gel. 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 Atla gel. De gel gel. Gel. Gel bir gel. Gel son kez bir atlarım. Gel. <laughs> Oy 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 oy. Oy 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 oy. Atla gel. Gel babaya gel. Hadi gel atla. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.